İngiltere'de yaşayan Türkiye'lilerin büyük bir çoğunluğu Haringey'i bilir. Ne de olsa oraya gider, Türkiye'den alışık olduğumuz gıdaları, yemekleri ve alışverişi yapar, evimize geliriz. Peki 2013'ün son gününde şöyle güzel bir ev yemeği nerede yeriz diye merak ediyorsanız adresiniz haberimizin içinde.
Yoğun iş ve yaşam temposunda yemek yemeye kısıtlı bir zaman ayırıyoruz. O esnada da doğru tercih yapmak çok önemli. Şimdi sizleri İngiltere'de türüne az rastlanır ev yemekleri yapan bir mekana götürüyoruz.
Efendim hiç şüphesiz ki günün en önemli öğünüdür sabah kahvaltısı. Ama bilenler bilir, öğlen yemeği de yine gün içerisindeki en önemli öğünlerden bir tanesidir. İşte şu anda neredeyiz? Cafe Bistro'dayız, Şamata'dayız ve mükellef bir sofra kurulmuş bizim için. İsterseniz gelin hep birlikte bu sofrada neler var bir göz atalım. Efendim hatırlayacaksınız, geçtiğimiz hafta keyifli bir kahvaltı sohbeti yapmıştık Mehtap Hanım'la. Bu hafta ise öğlen yemeği ya da akşam yemeğine dair bazı örnekleri Melda Hanım'la konuşacağız. Melda Hanım, öncelikle tekrardan merhaba.
Merhabalar herkese.
Yine burada keyifli, sizin elinizden çıktığını bildiğim güzel yemekler görüyorum. Ama öncelikle isterseniz bunları ufak ufak biraz tanıtalım istiyorum. Ne dersiniz?
Şimdi başlayalım isterseniz. Yaprak sarması içerisinde pirinçle beraber oluyor, yapılıyor. Burada da biftek ve sebzeyle, salatayla, yanında kumpirle, jacket potato dediğimiz servis yapılıyor.
Üzerinde yine patates kızartması var.
Evet, üzerinde patates kızartması var. Bütün spice'lerin hepsini ben hazırlıyorum. Hollandaise sosla servis yapılıyor. Yan tarafında da lahana sarmamız var. O da gene zeytinyağıyla. Sarma ve lahana sarması, ikisinde de et kullanmıyorum. Çünkü burada sebze ihtiyacı çok fazla.
Lahana sarmasında iddialıyım ve bir Karadenizli gelse burada bu lahana sarmasını yese Karadeniz'de yemiş gibi olur mu?
Kesinlikle olur. Ona %100 eminim.
Eminsiniz. Peki, deneyeceğiz birazdan. Hemen yan tarafında spagetti görüyorum, makarna.
Hemen yanında spagetti lamb bolognese var. Lamb bolognese'in sosunu, her şeyini ben hazırlıyorum. Onun yanında da dil balığı var.
Hemen yan tarafta. Yani olur da işte Bu tarz yemeklerden arası olmayan varsa, yani seafood, balık ürünleri yemek isteyen varsa onlara da yönelik burada servisiniz var.
Evet, haftanın belli günleri gelen müşterilerimize balık servisi yapıyorum. Her gün farklı bir balık oluyor.
Ha, burada da hemen dil balığının yanında da Mehtap Hanım'ın önünde ne var?
Evet, somon balığı var. Sebzelerle beraber servis yapıyoruz. İşte brokoli, sağlık için iyi, havuçtur, patatestir, biraz yeşillik koyuyoruz.
Burada bir sos görüyorum. Bu gravy mi?
Evet, bu gravy değil, bu nar sosu.
Nar eşkisi mi?
Nar ekşisi, evet, özellikle nar ekşisi ve zeytinyağı. Bu dish, bu daha doğrusu bu tabak tamamen bir sağlıklı, hani problemi olan, diyabetik problemi olan veya sağlıklı kilo vermek isteyen, sağlıklı yaşamak isteyen insanlar için birebir.
Ama diyorsanız ki hamur işi olsun benim olsun, o zaman diğer bölüme, yani mantı bölümüne atlıyoruz. Burada gördüğüm kadarıyla çok lezzetli bir mantı duruyor. Gördüğüm ve bildiğim kadarıyla.
Evet, mantımızı kendimiz burada yapıyoruz ve içerisine yoğurdu da burada yoğurt ve peynirimizi burada yapıyoruz.
Kendiniz mayalıyorsunuz.
Üzerine domates sosu ve salça, Urfa ve Maraş biberiyle servis yapıyoruz.
Efendim şu yemeklerin güzelliğine, lezzetine ve iştah açıcılığına bakın. Hepsi birbirinden leziz görünüyor.
Kumpirimizi biliyoruz. İçerisindeki ürünler yine isteğe göre değişebiliyor.
Evet, içerisinde sosis, salam, zeytin, peynir, Rus salatası. Rus salatasını da burada yapıyorum. Mayonezi burada yapıyorum.
Bu nedir? Yuvarlama mı acaba ya da ona benzer bir şey.
Bu yuvalama deniyor.
Tahmin et, doğru tahmin et.
Evet, bu Antep yöresine ve Maraş yöresine ait güzel bir yemektir. Ağır bir yemektir, zahmetli bir yemektir. İçerisine parça et konuyor. Parça eti güzelce haşlıyorsunuz. Sonra onu tekrar yoğurt sosuyla beraber harmanlıyorsunuz. İçerisine de yuvalamaları ekliyorsunuz. Nane ve tereyağıyla çok güzel servis yapıyorsunuz.
Ne var içinde?
Bunu normalde aynı su böreği gibi açıyorum. Aslında bu benim yapmış olduğum güzel bir buluş diyorum ben buna.
Yani melda lazanyası mı? Nasıl?
Evet, melda lazanyası, çünkü ben su böreğini çok seviyorum ve su böreğini de çok fazla kıymalı sevmediğim için bunu lazanyaya uyarladım.
<laughs> Hani böyle kendi evinizdeymişsiniz gibi ve kendi evinize gelen misafirinize ikramlarda bulunuyor olmanız gibi bir hava, bir atmosfer seziyorum. Doğru mu acaba?
Evet, doğru, çünkü burası artık bizim evimiz. Biz sabah 7'den akşam 12'ye kadar buradayız. Haftanın 7 günü açık, kapalı olan gün yok.
Sabah gelip kahvaltı yapabilirsiniz. Öğlen yemeğinizi yiyebilirsiniz. Akşam da güzel bir yemekle devam edebilirsiniz. Kahveniz, çayınız. Yani biz burada yaşıyoruz aslında. Gelen misafirlerimiz de
Ağırlıyoruz.
ağırlıyoruz aynen o şekilde.
Olabildiğince ağırlıyoruz. Peki ben size çok teşekkür ediyorum. Efendim hatırlayacaksınız geçtiğimiz hafta kahvaltı sofrasını test etmiştim. Yine işin en zor kısmı bana kaldı. Yine işin en zor kısmına geldik. Bugün de öğle yemeği ya da akşam yemeği ya da bu yemeklerdeki bu örnekleri test etme sırası. Ben mikrofonu Melda Hanım'a vereyim. Hangisini test etmeye başlayayım? Hangisinden başlayayım?
Kadınlar tüm bu yemekleri kendi evlerinde yaparmışçasına özen ve titizlik içerisinde yapıyor. Lezzet sevgiyle karıştırılıp servis ediliyor.
Efendim bir Karadenizli olarak bunun bir de kara versiyonu var. Yani kara lahana versiyonu var. Yalnız bunu da kesinlikle gelip bir test etmenizi tavsiye ederim. Böyle bir memleket havası alıp gelmiş olacaksınız. Yani o hissi verdiriyor. Mantı çok keyifli. Sarma harika. Diğerlerini de deneyeceğim. Lakin ben bunları yedikten sonra bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Çünkü bunlardan sonra, yani yemekten hemen sonra işin tatlı kısmı da var. Yine iş bana düşecek. Ama önce isterseniz ekip arkadaşlarımızla beraber bu yemeklerimizi yiyelim. Akabinde de tatlıda tekrar bir araya geleceğiz.
Güzel bir sofranın sonu elbette tatlı ve kahveyle getirilir. Onlar da var.
Efendim yemeklerimizi yedik. Gerçekten keyifli bir sofraydı ve lezzetliydi. Çok teşekkür ederiz. Sıra tatlılarda. Biraz tatlıları dinleyelim ama ondan önce yanımızda İbrahim var. Seni bir tanıyalım.
İbrahim Farımaz. Ben kardeşlerimle birlikte burayı çalıştırıyorum. Onların yardımlarıyla müşterilere en güzel hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Harika. Allah yolunuzu açık etsin. Hemen tatlı kısmına geçelim. Tatlıları bize tanıtır mısın?
Burada böğürtlenli cheesecake'imiz var. Havuçlu kekimiz var. Spangilemiz var. Çikolatalı sufle. Tiramisu ortada. En sol tarafta da kırmızı kadifeli pastamız.
Nasıl yani? İçinde kadife mi var?
Hayır, kadife yani red velvet cake olarak söyleniyor.
Evet.
Ben de size bunu translate ediyorum.
<laughs> Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Ve tabii ki olmazsa olmazlarımız nedir? Türk kahvesi.
Bu görmüş olduğumuz bilindik tatlılar. Bu tatlıların dışarıdaki tatlılardan ne farkı var?
Dışarıdaki tatlılardan tek farkı bunların hepsi burada el yapımı olarak, yani 2 günlük ya da 1,5 günlük proses halinde devam ediyor.
Son olarak eklemek istediğiniz sizin de bir şeyler var mı?
Ürünlerimizin, yaptığımız yemeklerimin hiçbirinde jel yok. Helal hepsi, helal ürünler alıyoruz. Özellikle belirtmek istiyorum, hepsi el yapımı, sağlıklı.
Tatmak istiyorum. Bunlardan hangisini tadayım? Bunu diyorsunuz. Havuçlu kek. Gerçi şu kadifeliye bir bakmak istiyordum ama. Kadifeli! İlk defa denemiş olmama rağmen, ki normal şartlarda tatlıyla arası olan bir adam değilimdir ama bu oldukça hafif ve lezzetli, keyifli bir tadı var. Ve tabii ki çok teşekkür ederim ve tabii ki hiç şüphesiz vazgeçilmez Türk kahvesiyle de enfes gidiyor. Dedikten hemen sonra bu vazifemizi de yaptık ve isterseniz son olarak Şamata'nın sloganıyla da kapanışımızı yapmış olalım.
Gelin, görün, tadın, Şamata'nın farkına varın.
Geldik, gördük, tattık ve bu farka da vardık.
Yeni yıla girmeden hemen yarın yılın son yemeği için adresinizi şimdiden belirleyin. Afiyet olsun efendim.